Adamı hayvanı tanıyıp bilmez. Vakitler gelen de abdestin almaz. Ezanlar okunur, namazın kılmaz. Camiye gider, minber beğenmez. Günde seyyah eder dağ ile taşı. Aklına getirmez cehennem ataşı. Balta ile tıraş ederler başı. Şehre gelen de berber beğenmez. İnsansız dağlardır senin otağın. Cahillik yoluna kaynamış yağın. Evinde bulunmaz bir kat yatağın. Kahveye gider de minder beğenmez. İçer rakıyı mest olam deyu. Konuşur eşekle dost olam deyu. İki söz bellemiş usta olam deyu. Kamiller önünde şiir beğenmez. Sefil Zeki çeker ah ile zarı. Ana yardım etsin yaradan bari. Acep kim getirmiş bu sert himarı? Koparmış yuları, urgan beğenmez. Urgan beğenmez.